Arkadaşlar merhaba. Biz Yusuf ve Enes'le beraber ne yapıyoruz? Parka gidiyoruz. Oyuncaklarımızı da aldık. Parka gidiyoruz. Koşun. Koşun çocuklar. Ay! Enes'te kocaman bir kamyon. Yusuf'ta bir tane ambulans. Aa, tekerleği mi çıktı? Yusuf, ne oldu teyzeciğim? Tekerleği çıkmış. Hemen tamir et Enes abisi. Hemen tamirci Enes gelsin. Tamir etsin.
Hemen bunu yerine takalım.
Hemen bastır onu oraya. Düzelsin. Olmadı mı?
Aa, olmadı.
<gasps> İmdat. Olsun, öyle kalsın.
Oldu. Oldu.
Tamam, oldu, oley. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Bunları kaydıraktan kaydıralım.
Hadi kaydıralım.
Hadi bakalım. Koşun. Koşun. Yusuf ambulansı mı kaydıracakmış?
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Kaydırın bakayım. Oo! Şimdi de kendi kaysın. Evet. Şimdi de Enes kocaman kamyonu
Gene çıktı.
ambulansa vurdu.
Gene çıktı.
Ambulansa vurdu ve onun yine tekerleğinin kapağı çıktı. İnanmıyorum arkadaşlar.
Yine bozuldu.
Ay, hemen tamir et tamirci Enes abisi. Hemen tamir et. Yusuf da kamyonunu götürsün. Bir kere daha mı kaydıracaksın yoksa? He? Bir kere daha mı? Tamir ettin mi Enes abisi?
Evet.
Oley! Bir dakika, ne yapıyorsun?
Aa, yine çıktı neyse.
Aa, yine çıktı. Ama çıkarsa çıksın, boş ver. <laughs> Yok artık, daha neler. Yusuf, görüyor musun? Yok artık. Arabayı ambulanssız sallıyor. Salıncakta sallanan bir ambulans görüyorum. Gözlerime inanamıyorum. Aa.
Aklım. Dur Yusuf bir bırak, aklıma bir şey geldi.
<laughs> Ne geldi aklına Enes? Aa. Şimdi de orada tatravalide mi onları oynatacaksın?
Ay.
Ya bunlar insan değil ki.
Evet.
<laughs> Çok komiksiniz çocuklar. Gerçekten çok komiksiniz. Aa, düşüyorlar. Durmuyorlar ki. Aa.
Bunun tekerleği kayıp.
<laughs> Tekerleğini alırız buluruz. Şimdi salıncakta sallanırken düşmüştü.
Burayı yaramaz çocuklar kırmış.
Yaramaz çocuklar kırmış aynen. Hadi ben kaydırağa gidiyorum. Aa, çok güzel oldu. İnanmıyorum. Çok tatlı. Koşun kaydırağa, tekrar kaydırağa. Hadi, hadi koşun. Bu sefer Yusuf kamyonu kaydırsın, Enes ambulansı. Enes sen çıkar anneciğim. Sen çıkar. Yusuf için zor olur.
Tamam ver Yusuf.
Heh, sen çıkar. Kolaylık olsun Yusuf'a. Şimdi Yusuf onu kaydıraktan kaydırsın.
Kaydır bakalım Yusuf.
Hadi bakalım.
Oo, <laughs> buraya kadar uçtu. Şimdi Yusuf kaysın. Ve Enes ambulansı kaydırıyor. Hop, kaydı. Ve kendisi de kayıyor. Evet. Yusuf'un yanına geldi. Evet arkadaşlar. Yusuf ve Enes bu parkta çok eğlendiler. Ve hala oynamaya devam edeceklermiş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.